جاب عيني دمعك ما جاب، دمعك ما جاب، ومكتوبك في الصوب عذاب، دمعك ما جاب.
Keşke nite çıkartana kadar ayı eti falan yeseydim, daha güzel olurdu.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ver oğlum müziği.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Baba her şeyi Allah mı yarattı?
Her şeyi.
Tek başına mı?
Tek başına tabii ya.
Beni de mi?
Seni de.
Ha. Baba o zaman beni neden kör yarattı?
Oğlum sen kör değilsin ki. Evet sen şimdi görmüyorsun ama. Oğlum bana böyle sorular sorma ya.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim?
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurdum.
Of of. Yine ne oldu? Eski sevgilimi hatırladım. Hangisini? İşte onu hatırlayamadım.
Ne gemisi kaptan? Bizim hayallerimiz battı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Let's make the most of the night like we're gonna die. Get in, loser, we're going shopping.
Abi o vurduğun neydi? Ben bu hareketi Avrupa'da hiç görmedim. Allah Allah. Halbuki Avrupa çok yemiştir Osmanlı tokadı.
Hiçbirinizi salak yerine koymadım ki. Gelip kendi yerinize oturdunuz.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanamıyorum dedi, bak bak bak. İşlerim dedi, ortada koydum, aşkıma kıydım, bak bak.
Ah, ne vuruyorsun lan gevşek?
Evet arkadaşlar, yeni bir habere göre insanlar gülerek bağışıklık sistemini güçlendirebilirmiş. Yani hep pozitif olmaya çalışalım. Bir saniye. Ha, Ahmet mi öldü?
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun? Spiderman.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Hani demiş ya şair, giden her zaman kaybedendir. Peki hiç düşündün mü şair amca bunu yazarken? Kalan ne haldedir?
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman.
Herkesin bir hikayesi var be usta. Kiminin anlata anlata bitiremediği, kiminin içine atıp söyleyemediği.
Love me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Bana mutluluğu anlat deseler, nasıl anlatayım ki? Hiç yaşamadım duyguyu. Ben sevmeyi bilmem, o kadar seven varken, yarı yolda bırakan varken. Benim bildiğim tek mutluluk cigaramdan çıkan duman. O da param olunca var, olmayınca yalan. İşte insanlar da öyledir ya, hevesini alana kadar yanındalar.
Dikkat et ağzına pislemeyeyim, söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama elli milyon isteriz artık yirmi bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iş ol dönüp ayrıl. Beni bilen bilir konteyn kötü tatlım, ben ülkedeki en ünlü götüm haklısın Abdu Şahinur gibi içimi.
Bensiz gecelerde Don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta com.
Kardeşim kayboldu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Müge Anlı.
Evet arkadaşlar, Faruk Okçuluk kursuna hoş geldiniz. Kurs ücreti elli T L'yi verdiniz inşallah hepiniz. Şimdi kursa başlıyorum arkadaşlar, izleyin. Bak. Kurs bitti arkadaşlar.
Hocam atmadınız bile ya.
Ver elli T L bu kadar aslanım. Bir sonraki Kursta ok yaydan çıkacak arkadaşlar.
Hocam.
Merhaba, tanışabilir miyiz?
Yok amına. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Komik mi? Cidden bunun komik olduğunu mu düşündün?
Two thousand years later.
Ne bakıyorsun lan yapım?
Sev gitsin dediler, ben sevdim, o gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni.
Hello. Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Hello.
Tamam sus.
Yalan söyleme, paramı sen çaldın.
Hayır ben çalmadım.
Yemin et öyleyse.
En yakın arkadaşım olsun ki ben çalmadım.
En yakın arkadaşım kimdi acaba ya?
Yalan söyledim, en yakın arkadaşım sen olduğumu unuttum.
Biz çok masumuz.
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman.
Pamuk. Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun buna muhtacım.